Merhaba arkadaşlar, şu anda size tntli vagon nasıl patlatıldığını göstereceğim. Şu anda tntli vagonumuzun patlama yerini seçiyoruz ve orayı daha çok güçlenmesi için, yani patlamanın daha çok artması için TNT koyuyorum ben. <clears throat> Koymasanız da olur, fark etmez. Ve ardından o yere doğru güçlendirilmiş raylarla ilk baş yol yapıyorum hızlanması için. Ve ardından TNT'li vagonumun nerede aktif olmasını istiyorsam oraya aktivatör demiryolu koymam gerekiyor. Ardından ray ile birleştiriyorum. Sonra bu aktivatör demiryolunun yani işleme geçmesi için Kızıltaş'la yanına bir tane koyup ardından Kızıltaş meşalesiyle onu etkinleştirmem gerekiyor. Aynı şeyi güçlendirilmiş ray için de yapacağım. Şu anda ikisi de gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Ve tek yapmam gereken TNT'li vagona koyup gitmesini beklemek. Ve şu anda gitti. Ve gördüğünüz gibi aktivatör demiryolunda aktif oldu ve tam orada patladı arkadaşlar. TNT'li vagon kullanımı bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.